Bu akıllı telefonların, bilgisayarın,
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İzzet Baysal Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hülya Ensari, teknoloji bağımlılığının çocuklar için birçok riski barındırdığını belirtti. Ensari, gençlerin ve çocukların akıllı telefon ile bilgisayar başında olmasına "Çocuk telefonla oyalanıyor, eğleniyor" gözüyle bakılmaması gerektiğini söyledi.
Özellikle çocuklar ve genç ergenlerde özellikle bunun neredeyse şu aşamada çok yaygın kullanım bağımlılık düzeyine gelmesi ki biz buna teknoloji bağımlılığı diyoruz. Bu teknoloji bağımlılığı artık alt sınıflarında işte sosyal medya bağımlılığı, akıllı telefon bağımlılığı gibi alt internet bağımlılığı gibi alt başlıklar bile oluşmaya başladı. Bu bir çeşit şu an bizim normalde nasıl alkol, uyuşturucu madde bağımlılıkları söz konusuysa bugünün karşımıza getirdiği tablosunda da yine bir davranış bağımlılığı içerisinde yer alan teknoloji bağımlılığıyla karşı karşıyayız.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İzzet Baysal Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hülya Ensari, teknolojinin gelişmesi ve yaşamın her alanında yaygın olarak kullanılmasıyla teknoloji bağımlılığının son yıllarda toplumun ve ailelerin en önemli sorunlarından biri haline geldiğini dile getirdi. Ensari, çocukların ve gençlerin teknolojik aletlerde geçirdikleri zamanın arttığına dikkat çekti.
Çocuklar işte bütün gün ne oluyor? Telefonların başından kalkmıyorlar. Çok bir şey, o sosyal ağ evet çok geniş olabiliyor. Burada geçirdikleri zaman dilimi arttıkça evet bundan keyif almaya başlıyorlar.
Ensari, teknolojiyi bağımlılık düzeyinde kullanan gençlerin ciddi risklerle karşı karşıya olduğuna vurgu yaptı.
Evet, kesinlikle demin işte özellikle bu özellikle internetin, teknolojinin işte akıllı telefonlar en yaygın kullanılanı. Bunun bağımlılık düzeyinde kullanılması en çok da şu an en ciddi kullanan grup aslında genç ergen grubu en yoğun kullanan gruplar. Burada kısa süreli o mutluluklar onlara iyi gelebilir. Ve dolayısıyla bu ne olur? O kısa sürede mutlulukların kendisine iyi gelmesi sıkıntıyla, stresle, üzüntüyle baş etme çaresi olarak da onların daha fazla o telefonu kullanmalarına sebep oluyor. Daha fazla internette zaman geçirmelerine sebep oluyor. Ama yaş grubunun küçük olması, birçok anlamda henüz dediğim gibi birçok riske açık olmaları, onların sadece ilgili şey değil, internet ağı çok geniş, henüz hazırlıklı olmadan birçok siteye de ulaşmalarına, birçok olumsuz arkadaşlarla yaygın bir iletişim kurmalarına sebep olabiliyor. Örneğin ne olabilir? Aile çocuğu yanında, kanatları altında evinde olduğunu düşünebilir ama çocuk kendi odasında akıllı telefonuyla internete bağlanıp dünyanın bir başka ucundaki hiç kendisine uygun olmayan riskli bir arkadaş ilişkisi kurabilir. Onunla bir bağ kurabilir. Farklı bir şeyin alışverişinde bulunabilir. Yani dolayısıyla birçok risk aynı anda onları da bekliyor. Ama aile hani onun yanında olduğunu hissedip ama aslında o Sanal anlamda çok farklı yerlerde geziyor, dolaşıyor olabilir.
Hülya Ensari, teknoloji bağımlılığının akademik başarıyı ve arkadaşlık ilişkilerini etkilediğini işaret etti.
Öte yandan çok fazla işte o kısa anlık mutluluğu yaşamak adına daha çok zaman geçirmeye başladıkça da ne oluyor? İşte bağımlılık dediğimiz süreç söz konusu oluyor. Neden o zaman bağımlılık diyoruz? Çünkü işte oradan bir fişi çektiğinizde, interneti kapattığınızda, telefona sınır getirdiğinizde kişide agresif tavırlar, huzursuzluk, sıkıntı, sinirlilik, öfke patlamaları şeklinde davranışlar sergileyebilmeye başlıyorlar. Ve onu elde edebilmek için yoğun çaba sarf etmek durumunda kalıyorlar. Ama bunu kullanım süresi içerisinde de ne oluyor? Daha çok zaman geçirdikleri için akademik başarıları düşüyor, işte derslerdeki başarılar düşüyor, arkadaşlık ilişkileri gerçek hayatta bocalamaya başlıyor, sosyal ortamlardan gerçek anlamda kopuyor. Bu içe çekilme, yalnızlık duygusu da bu kişilerin daha çok depresyona girmesine, daha çok ruhsal problem yaşamalarına neden oluyor. Alkol, madde işin içine girdiğinde ne olur? Ya da bu istediğini elde edemediği noktada şiddete eğilim yine artabiliyor.
Gençlerin ve çocukların akıllı telefon ve bilgisayar başında olmasına "Çocuk telefonla oyalanıyor, eğleniyor" gözüyle bakılmaması gerektiğini vurgulayan Ensari, ailelerin bunun takibini çok iyi yapması gerektiğini kaydetti.
Bunun bu kadar olumsuz sonuçlara sebep olmaması adına, yani buna basit bir çocuk telefonla oyalanıyor, eğleniyor gözüyle bakmayıp bunu ailelerin çok güzel bir şekilde takip etmesi, yakından takip etmesi, süreleri sınırlandırması gerekiyor. Şimdi bu konuda bilincin olması, farkındalığın olması ve geç kalmadan yardım arayışına girilmesi ne kadar önemliyse, henüz bu aşamalara da gelmeden, biz istiyoruz ki iş hastalık boyutuna gelmeden bu farkındalık toplumda oluşsun, aileler bilinçli olsun. Henüz çocuklarımız, gençlerimiz sürecin başındayken bu işin tehlikesini fark edelim, görelim.